Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda nakit tahsilat işlemi nasıl yapılır buna bakalım. Şimdi arkadaşlar nakit tahsilat işlemini biz kasadan yapacağız. Ancak caride de böyle bir şey var. Benzer bir şey var. Lakin şunu söyleyeyim öncelikle. Bu modüller birbirleriyle entegre çalıştığı gibi tek başına da çalışabilir. Bu sebeple ben caridekinden bahsetmeyeceğim. Hatta önermeyeceğim de. Yani entegre olarak çalışmak çok daha mantıklı, çok daha doğru bir şey. Bu sebeple hemen kasa modülünü açıyorum. Bakın kasa kartlarına önce bir bakalım nelerimiz vardı. Merkez kasada bir tane kaydımız var. 50 lira paramız var. Hemen kasa hareket fişi, yeni fiş diyorum. Tahsil fişi. Kasaya para girişinde kullanılan fiştir arkadaşlar. Nakit tahsilat yapacağımız zaman kullanacağımız fiş tahsil fişidir. Bunları şimdi böyle detaylı anlatıyorum arkadaşlar. Modüllerde örnek çözerken, uygulama yaparken böyle detaya girmeyeceğim. Doğrudan uygulamayı çözüp hızlı bir şekilde, çünkü yaklaşık 10 soruluk video şeyler, monografiler. Bunlar bayağı bir zaman alıyor. Çok da uzasın istemiyorum videolarım. Tahsil fişini açtım. Hemen hangi kasaya para gelmiş? Bakın birden fazla kasa olabilirdi burada. Arama yerlerinden yazaraktan bulabilirdiniz. Merkez kasaya para gelmiş. İşlemin cinsi nakit. Kasa kodunu yazmak zorunda değilsiniz. Yukarı yazdınız ama bir kasaya başka başka yerlerden para gelmişse alt alta yazarsınız. Öyle yapalım. Bu daha basittir çünkü. Merkez kasaya arkadaşlar para gelmiş. Bakalım carimizde ne kadar alacağımız var. Alıcıda Sezgin Çanakçı'dan 1261 lira alacağımız var arkadaşlar. 1261 liranın 261 lirasını tahsil edelim. Şimdi arkadaşlar eğer hani alt alta yazmamın sebebi buydu. Eğer başka bir carinizden yine para gelmişse merkez kasaya veya başka bir şube kasa da olabilir burada. Para gelmişse bunu hemen altına yazabilirsiniz. Mesela 100 lira gelsin. Şimdi cari hesapta arkadaşlar bir tane alıcım olduğu için ben yine Sezgin Çanakçı diyeceğim. Yani şunu diyeceksiniz, neden 361 lirayı direkt yazmadık? Ben bunu alt alta yapılabileceğini göstermek için yazıyorum arkadaşlar. Bakın muhasebeleştirmeyecekseniz eğer, resmi muhasebeyle bağlantısı yapmayacaksınız. Buradan işiniz yok. Çift tıkladığımda gidiyor arkadaşlar bunlar. Ekranı böyle kısaltabilirsiniz.
Şöyle bir saniye. Sezgin Çanakçı dedim. Ekranı böyle de kısaltabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kaydımı gerçekleştiriyorum. Bakın burada şu soruyu soruyor. Cari bağlantısını yapmak ister misiniz? Oldum olası ben bu soruyu anlamadım arkadaşlar. Niye böyle bir şey soruyor? Eğer cariden düşmezsek bu parayı nasıl tahsil ettiğimizi kanıtlayabileceğiz, göstereceğiz. Yani bunu cariden de düşmemiz gerekiyor arkadaşlar tahsilatı. Yani kesinlikle evet bu kayıt. Muhasebe bağlantısında hayır diyebilirsiniz. Ya da muhasebe bağlantısında nasıl bir ekran geliyor bunu da gösterelim arkadaşlar. Kasa kartına ait muhasebe kodu belirtilmemiş. Bu sebeple yapmadı. Biz burada kasa kodunu kasa kartını açtığımızda ben bahsetmiştim kasa kartlarını açarken. Eğer entegre edebilmemiz için arkadaşlar bağlantı yapsaydık. Şöyle bakın şuradan hemen gösterelim. Muhasebe kodu. Bunu 100'ün alt hesabına vermemiz daha doğruydu da şu an böyle yapıyorum. Burada arkadaşlar kaydettiğimiz zaman bakın direktmen kasaya para gelecekti. Tekrar kaydedeyim. Cari bağlantısında evet. Muhasebe bağlantısında hayır. Tamam. Arkadaşlar kaydımız bu kadar. İyi çalışmalar diliyorum.